Esselamu Aleyküm dostlar. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Ben normalde böyle video falan çekip kameraya konuşmayı pek sevmiyorum. Zaten iyi yapabildiğim bir şey de değil. Pek hatip değilimdir yani. Ancak bir projem var. Sizlerle paylaşmak istediğim. Allah'ın izniyle. Projeyi anlatmadan önce şu son günlerdeki özellikle Suriye'de olanlar falan çok şükür Müslümanların kalbine ve ruhuna su serpti. Bizi çok mutlu etti. Umarım, umarım, umarım göründüğü gibi iyi olur, iyi devam eder. Altından inşallah kötü bir şey çıkmaz Allah'ın izniyle. Öyle umuyoruz. Hüsnü zanla bakıyoruz. Ancak mutluluğumuz biraz kursağında kaldı denilebilir. Şam düştükten çok kısa bir süre sonra İsrail bildiğiniz üzere o Şam'ın altındaki bölgeyi darmaduman etti. Bombaladı, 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 durdu. Birçok yeri bombaladı. Havalimanlarını, onlarını, bunlarını, işte devlet binalarını ve garip bir şekilde bilim ve teknoloji binası gibisinden bir şeyi vurdu. Bilim, teknoloji, araştırma binası gibisinden bir şeyi vurdu. Şimdi benim projeye gelelim buradan. Benim yakın dostlarım da bilir. Benim bir hayalim var. Yani bu gerçekten bir hayal. Yapması gerçekten öyle pek mümkün bir şey değil. Özellikle benim gibi bir adam için. Çünkü maddi imkanlar gerektiren bir hayal bu. Bir mühendislik medresesi açmak istiyorum ben. Müslüman, İslam üzerine yetiştirilmiş. Ondan sonra mühendislerin sapasağlam bir mühendislik eğitimiyle yetiştirilmiş Müslümanların yetiştirildiği bir mühendislik medresesi. Bir nevi yani mücahit mühendislerin yetiştirildiği bir medrese diyelim yani. Niye mühendislik? Çünkü ben mühendisim. O yüzden. Tabii ki başka ilimler falan da verilebilir. Ama neyse işte bu hayal yani. Bunu hayal olarak görün. Çünkü çok para gerektiren bir şey. En azından benim kafamdaki o medreseyi yapmak çok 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 para gerektiren bir şey. Ve ben bunu kendi paramla yapmak istiyorum yani. Sağdan soldan yardımla falan filan yapmak istemiyorum. O yüzden benim şu anda yapmam pek mümkün değil. Çünkü boş verin parayı. Bir de borcum var benim. Parayı boş verin yani. Neyse girmeyelim onlara. Ama ömür de kısa. Şimdi plan yaparsın, bunu yapacağım, şunu yapacağım dersin ama yani Allah bilir belki bir gün ömrün vardır, belki bir ay ömrün vardır. Bilmiyorsun yani sonuçta. Dedim ki ben ne yapabilirim yani sonuçta Allah bir şekilde nasip etti. Ben duamı ettim elhamdülillah. Çalıştım da biraz. Ondan sonra belli üniversitelerde okudum yani. Elhamdülillah yani Oxford'a kadar gittik. Çok şükür. Oralarda daha eğitim almak, oralardan dahi mezun olmayı nasip etti Allah yani.
Yani ben şimdi ne yapabilirim? Hayaller kurmaktansa ben işte zengin olursam şunu yapayım bunu yapayım diye hayaller kurmaktansa şimdiki imkanlarımla ne yapabilirim diye düşünürken ya kafama tak etti. Yani sonuçta sosyal medyası, osu busu, teknoloji çağındayız diyorlar ya. Ki bu teknoloji çağı yani bitecek bir çağ <laughs> değil çünkü yani hep gelişiyor. Bu medreseyi dijital ortamda açmaya karar verdim. Yani Allah'ın izniyle böyle bir işte YouTube'udur, TikTok'udur, osudur, busudur. Yani birçok dünyevi meşgale ile alakalı, zevk, keyif, onunla bununla alakalı bu ortamlarda bir nevi hem İslami içerikleri, ben yapmayacağım İslami içerikleri çünkü benim ilmim yeterli değil. Ancak Ehl-i Sünnet vel Cemaat çizgisindeki hocalar işte Ebu Bekir Sifil hocadır, ondan sonra işte Nurettin Yıldız hocadır, ondan sonra Şeyh Dedov var bir Moritanyalı bir tane alim, çok severim. Gibisinden yani böyle Ehl-i Sünnet vel Cemaat çizgisinde hocaların videolarının paylaşıldığı ve şu anda Türkiye'de demeyeyim, şu anda Türkçe olarak yapılmayan mühendislik eğitimlerinin, mesela benim bu Oxford Üniversitesi'nde bitirdiğim alan nikel tabanlı tek kristal süper alaşımlar üzerineydi. Uçak motorlarında yani şey derler biliyorsunuz, türbin bölgesi bir nevi uçak motorlarının kalbidir. Enerjinin üretildiği yerdir. Onların malzemeleri, yani zaten Türkiye'nin çok fazla yayın yaptığı, çalıştığı bir konu değildi. Yeni yeni çalışmaya başladı bu konulara. Ben bunun eğitimini aldım Oxford'da. Eğitimini aldım da demeyeyim, yani araştırmasını yaptım. Hocam konuda alanındaki belki bir numaralı adamdı yani bu konu alanındaki. Elhamdülillah yani bu bilgileri verebileceğim ve sadece bu da değil. Uçak itki sistemleri üzerine de ben bir yüksek lisans yaptım. Uçak motorları konusunda da elhamdülillah bilgim var. Bunlarla alakalı derslerin verildiği, çünkü bunlarla alakalı da pek fazla ders falan görmedim Türkçe dilinde. Bir kanal açacağım inşallah. Bu kanaldaki videolar sadece Türkçe mi olacak? İşte burada biraz eli uzun olan arkadaşların yardımına ihtiyacım olacak. Ben bu videoların sadece Türkçe değil, Arapça ve Peştuca ve hatta yani Malayca, Endonezce, artık ne kadar Müslüman devlet varsa artık yani bu hem Türkçe konuşan, bu Türkçe videoları bu dillere çevirebilecek arkadaşlara iletilmesini ve bunların bir şekilde çevrilip yine bu kanalda yayınlanmasını isteyeceğim yani Allah'ın izniyle. Bir nevi bu bir şey babında olsun istiyorum. Yani bir çeşme babında. Hani çeşme yaparlar ya, su içildikçe Allah'ın izniyle sevap getirir. Yani o babda, o manada bir medrese olsun istiyorum inşallah.
Ne zamandır ya başlayacağım, başlayacağım, başlayacağım diyordum. Artık dün İsrail'in dediğim gibi o şeyi bombalamasıyla kafama dank etti yani. Sen şimdi teknik olarak bizden ileridesin. Bizim teknik olarak ilerlememizi istemiyorsun. O zaman bizim inadına teknik olarak ilerlememiz lazım kardeşim. Yani sadece Türkiye'nin değil, Suriye'nin de, Irak'ın da, efendime söyleyeyim, Libya'nın da, Cezayir'in de, Malezya'nın da, Endonezya'nın da, Pakistan'ın da, Afganistan'ın da hepsinin, özellikle bu savaşın paramparça ettiği, işte petrolünü alacağız, işte bilmem lityumunu alacağız, madenini alacağız, zartını alacağız, zurtunu alacağız diye bu Amerika'nın oyun buyun darma duman ettiği devletlerin dillerine bu videoları çevirip inşallah Türkçenin yanında onların da bu ilimden, bu bilgiden faydalanmasını sağlayacağız. Çünkü dediğim gibi bu konular anahtar konular. İngilizce bilmediğiniz sürece bunlara ulaşmanız yani pek de mümkün olmuyor. Ya da işte Çince bileceksiniz falan filan. Neyse onun detayına girmeyeyim. O yüzden dediğim gibi bunu bir söylemek istedim. İnşallah bu videoları da bir an önce yapmaya başlayacağım. Hatta yani grafiklerine kadar yapmaya başladım şimdilik inşallah. Buradan yine haber vereceğim inşallah. Eğer yardımcı olabileceğinizi düşünürseniz, bir faydanız olabileceğini düşünürseniz lütfen iletişime geçin. Bir mesaj atın. Bak benim böyle işte Arapça bilen arkadaşım var, Türkçe biliyor, Arapça da biliyor. O yardımcı olabilir. Mühendis mesela. Ya da Peştuca, özellikle Peştuca bilen arkadaş var, mühendis, o yardımcı olabilir diyorsanız lütfen yardımcı olun. Çok sevinirim. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.